Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. <clears throat> Esselatu vesselamu ala Resulüne Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Değerli Müslümanlar, bir önceki dersimizde, yani namazı terk etmenin cezasının birinci dersinde, ki bu ikinci dersimiz oluyor. Son olarak e, namazla alakalı devam ediyorduk. Son olarak hadis-i şerifte Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kul ile küfür ve şirk arasında namazı terk vardır buyurmuştu. Muhterem Müslümanlar, o kadar değerli bir şey ki bakın şimdi ben huzurunuzda sizlerle istişareleşiyorum. Beni anlayabilmeniz için ağzımı, gözümü, burnumu, kulaklarımı, sıfatımı, simamı ve kafamı döndürüşümü veya size bakışımı, işte nasıl söyleyeyim, nidamı, sesimi, savtımı, dilimi, dişimi kullanıyorum ya, dudağımı, yanağımı, her yerimi kullanıyorum ya, mimiklerimi. Muhteremler, bu kafanın olmadığını düşünün. Bu kafa yok. Nasıl yapacaktık bu ameli? Nasıl biz anlaşacaktık? Ben var olabilecek miydim? Değerli Müslümanlar, işte bakınız buyruluyor ki namazın dindeki yeri başın bedendeki yeri gibidir. Bizde namaz yoksa nasıl olacaktı muhteremler? Allah hepimize merhamet eylesin inşallah. Rabbim hepimizi son nefesimize kadar evvela hüsnü şehadet, kelime-i şehadet, eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh diyerek ve namazla can verebilmeyi nasip eylesin. Hepimize şehadet şerbetini ihsan eylesin inşallah. Evet, gelelim dersimizin devamına. Muhteremler, Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz bir hadis-i şerifinde şöyle buyuruyor. İslam'ın izzeti ve temeli şu üç esasa dayanır. Bakınız, temel. Temel yok, biz bina kuruyoruz. Mümkün mü yani? Ayakta durabilir mi? Mümkün değil. Kişi mümin, ey İslam ümmeti, sen Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın sana yüklediği bir emanetle yüklüsün, temel sahibi olacaksın. Bakalım temelin ne durumda? Efendimiz buyuruyor ki işte şu üç şey üzerine bina edilir İslam. Kim bunlardan birini terk ederse bu sebeple küfre girer ve kanı helal olur. Bu üç asıl Allah'tan başka ilah olmadığına şehadet etmek, farz namazları kılmak ve Ramazan orucunu tutmaktır. Değerli Müslümanlar, şehadet etmenin en büyük değeri, insan diyor ya mesela şehadet ederim ki Allah'tan başka ilah yoktur. Ne demek istiyor yani? Ben yaşar ve yaşatırım ki ondan başka ilah yok. Adam ne yaşıyor, ne yaşatıyor, ne yaşayanlara da izin veriyor. Yetmedi bir de onları bombalıyor, onlara laf ediyor, onlara olmazın sözlerini söylüyor, onlara olmazın iftirasını atıyor. Çevirin bir B namazı sokakta, söyleyeceği tek şey camiye giden herkes hırsız, camiye giden herkes çapulcu, camiye giden herkes yalancıymış. Bu adamın da kalbi temizmiş. Hadi oradan ya.
Hadi oradan. Senin kalbin nasıl oldu da kafirliğe özenme e, küvetinde yıkandı da, değil mi? O özenti küvetine daldırıp her gün çıkardın. O kalbin nasıl olur da namaz kılan, ibadet eden, camiye giden herkesten daha temiz olabilir? Mümkün mü değerli Müslümanlar? Tabii ki değil. Değerli müminler, başka bir hadis-i şerifte Efendimiz şöyle buyuruyor. Men taraka minhu vahideten fehuve billahi kafir <clears throat> ve la yuqbalu minhu sarfun ve la adlun ve kad halle demuhu ve maluhu. Bu temellerden birini buyuruyor ki Efendimiz, kim terk ederse Allah'ı inkar etmiş olur. Allah onu hiçbir salih amelini ve adaletini kanı kabul etmez. Onun kanı ve malı helal olur buyurmakta. Değerli Müslümanlar, yine başka bir hadis-i şerifte Efendimiz buyuruyor ki, Taberani'de geçen bir rivayet değerli Müslümanlar, Ubade bin Samit radıyallahu anh'tan rivayet ediliyor. Dostum Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem bana şu yedi tavsiyede bulundu buyurmakta. Bakınız. Dostumuz Efendimiz aleyhisselatü vesselam. Bakın yedi tavsiye. Kesilseniz, değerli Müslümanlar, çok ciddi bir mesele. Yakılsanız, asılsanız bile Allah Azze ve Celle'ye hiçbir şeyi ortak koşmayın. Namazı kasten terk etmeyin. Kim namazı kasten terk ederse muhakkak ki İslam dininden çıkmış olur buyuruyor. Kasten, inadına adam terk ediyor ya. Günahları işleyerek haddi aşmayın. Çünkü bu Allah'ı öfkelendirir der Müslüman. Haddi aşıyor. Allah'ın bir hududu var da bu bir günah. Ve değerli Müslümanlar, yine buyuruyor ki içki içmeyin. Çünkü o bütün kötülüklerin başıdır. Son günlerde değerli Müslümanlar, geçtiğimiz günlerde Ramazan ayındayız. Bir ilçemize gittim. İlçeye ya birhanelerin önünde kuyruk var. Sosyal mesafeyi koruyorlar. Ya siz nasıl açtınız bu dükkanı? Ha? Siz bunu nasıl başardınız yani? Allah ıslah eylesin değerli Müslümanlar. Bir de bizi görünce bize de böyle bir kan kusarmış gibi bakıyorlar. Yobaz görmüşler ya. Kendi yobazlığından haberi yok ya. Düşünün değerli Müslümanlar, bunu hepiniz bilirsiniz. Ee, ecdadımızın zamanında, Osmanlı'nın zamanında, bunu gururla, ağzı dolu, dolu dolu söylüyorum. Ecdadın zamanında kafir, gavur, kefereler dahi, Ermeniler dahi, Rumlar dahi ne yapıyorlardı? İstanbul eşrafında işte yaşayan Başka din mensubuna e, işte ait olan insanlar bile e, kendi kiliselerinde şöyle derlermiş. Müslümanların oruç ayıdır. Sakın ulu orta yiyip içmeyin ki onlar sizi kötü bilmesinler. Bizim Müslümanlar ağzında sigarayla dolaşıyor. Ve bunu çok da böyle helalmiş, çok da böyle meşruymuş, çok da böyle doğru bir şeymiş gibi söylediğimiz zaman ne sigarayı söndürüyor, ne indiriyor, ne çeviriyor. Suratımıza üflüyor edepsiz. Muhteremler, diğer bir sahih hadiste Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyuruyor. Beynel abdi ve beynel küfri vel imani salah vel imana salah fe izâ terakaha fakat eşrak. Kulun imanı ile küfrü arasında namaz vardır. Onu terk eden şirke girmiş olur buyurulmakta. Değerli Müslümanlar, El-Bezzar ise şöyle rivayet eder. Namazı olmayanın İslam'dan bir payı yoktur. Hafızan Allah değerli Müslümanlar. Abdesti olmayanın da namazı yoktur değerli müminler. Muhtemelen Taberani'den rivayet edilen, edildiğine göre emanete riayet etmeyenin imanı yoktur. Abdesti olmayanın da namazı yoktur. Namazı olmayanın da dini yoktur. Namazın dindeki yeri başın vücuttaki yeri gibidir. Sadaka Resulullah fîmâ kâl ev kemâ kâle Nebiyyü sallallahu teala aleyhi ve sellem.